Meydan okuma var. Sizler challenge'a düştünüz. Aynı renkteki yiyecekleri 24 saat yiyorsunuz. Hadi başlayalım. Hadi Martin'le başlayalım. Vay be, şu kocaman Snickers'e baksanıza. Ha, gerçekten fazla büyük. Onu yiyemiyorum bile. Şimdi ise onu mezuramla ölçeceğim. Tamamdır. Evet. Hiç de sığmayacak. Daha bir şey bulmalıyım. Biliyorum. Samuray gibi ben giyinebilirim. İşe başlayabilirim. Şimdi ise Snickers'ı keseceğim ve küçük küçük dilimleri daha rahat yiyebilirim. Hazır. Bu harikaydı. İşte şimdi rahatça yiyebilirim bu muhteşem Snickers'ı. Evet, çok lezzetli. Ve bu da benim, bu da benim. Oh, hepsini bitirdim. Nancy, şimdi sen. Evet, sorun değil. Her zamankinden daha kolay. Burada Takis cipslerim var. Ne kadar lezzetli. Ay, vay canına, biraz acıymış. Ama çok lezzetli. Yine istiyorum. Ay, çok iyi. Neşelendiriyor beni, bomba gibi. Ay, ay çok acı. Hayır, fazla oldu. Çocuklar, kendimi tutamıyorum. Aman tanrım Nancy, kes şunu. O neden yanmış saçlar kokuyor? Aa, hayır, ben mi yanıyorum? Seni kurtaracağım. Oh, geçti, söndürdüm. Oh hayır, Nancy hala yanıyor. Ne yapacağımı biliyorum. Sandalyemin altında bir kova su vardı. Umarım yardım eder. Ah evet, sonunda. Bu korkunçtu. Takis görünüşe göre o kadar da zararsız değilmiş. Şimdi sırılsıklam oldum. Nasıl bundan kurtulacağım? Tamam, şimdi farklı bir konu. Teşekkürler yardımınız için. Jill, sıra sende. Tamamdır, pembe sakızım Hubba Bubba merhaba. İlk defa bu kadar kocaman bir şey görüyorum. Vay canına, nereye gitti? Tamamdır, çabucak denemeliyim. Ah evet, ne kadar lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Vay canına Jill, bu kadar şey nasıl sığdı sana? Sadece sakızlara bayılırım. Bu yüzden yemesini durduramıyorum. Şimdi ise gördüğünüz en büyük baloncuğu şişireceğim. Jill, dursan iyi olur. Bu çok fazla oldu. Ay hayır, patladı. Üzgünüm çocuklar, bilerek yapmadım. Sakızın kalıntılarını çıkarmalıyım. Aa, ne oldu bana? Burnuma ne oldu? Pembe mi oldu? Çocuklar, sizde ise siyah ve mavi oldu. Görünüşe göre bu aynı renkteki yemeklerin bir yan etkisi. Devam edelim, korkmayın.
Yeni bir atıştırmalık geldi. Martin'de siyah burger var. Nancy'de kocaman mavi dondurma ve Jill'de kocaman pembe donat. Her şey çok lezzetli görünüyor. Jill başlıyor. Hadi bakalım, afiyet olsun. Şimdi bu lezzetli çabucak halledeceğim. Bıçak ve çatalları kesiyorum. Ah, ne kadar iştah açıcı. Ah, evet çocuklar, inanın bana bu çok lezzetli. Hepsini benim için olduğu için çok mutluyum. İnanılmaz. Tamamdır, ben bitirdim. Şimdi siz başlayabilirsiniz. Nancy, ben olabilir miyim? Yaşasın. O kadar açım ki bunu 2 saniye yiyebilirim. Şimdi ise icabına bakacağım. Eldivenleri takacağım ama başaramıyorum. Oh hayır Jill, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Ama şimdi kesinlikle takacağım. Hazır. Hangi taraftan ısırsam onu? Sanki çok büyük yine. Aa, yine parçalara bölmeliyim. Kahve mi içeceğimi sanıyorsunuz? Hayır, öyle değil. Bu bardağın yardımıyla burgerimi küçük dilimlere keseceğim. Şimdi ise tadına bakacağım. Oh evet, inanılmaz derecede lezzetli ve çok kolay.
Ooh, nice.
Şimdi bir dilim alacağım. Hazır. İşte bu kadar. Oh, yüzümde biraz kaldı. Ben bitirdim, doydum. Nancy, şimdi sen dondurmanı bitir. Tamamdır. Şimdi kaşığı çıkaracağım. Ama aslında bu kaşık çok küçük. Şimdi daha büyüğünü bulmalıyım. Bence bu tam gereken. Tamamdır. Vay canına, çok ağır. Yardım edin. Ah, nasıl oldu böyle? Tüm dondurma şimdi yerde. Lezizmiş. Teşekkürler Martin. Aa, anneciğim, kulağım siyah oldu. Sende ise mavi. Sende de pembe. Havalı. Kızlar, size bir sihir göstereyim mi? Parmağım vardı, şimdi yok. Ha, nasıl oldu? Yine var. Oh, hayır, parmağım nerede? Geri dön. Vay canına. Yeni yemekler geldi. Rengarenk. Soslu göz ve sushi. Harika. Siyah bir cupcake. Bende ise pembe makarun. Ah, çok ağır ama çok mutluyum. Ah, hayır, düşüyorum. Ah, yakala. Ah, teşekkürler. Tamamdır. Hadi tadına bakayım. Ama onu ısıramıyorum. Buldum. Bir dakika içinde geliyorum. Sihirli Jill'den karate Jill'e dönüşüyorum. Şimdi dövüş sanatını göstereceğim. Ve iki ya. Hazır. Teşekkürler arkadaşlar. Şimdi bu mükemmel pembe makarunu tadabilirim.
Nefis. Vay canına Jill, senin bu kadar tatlı bir diş olduğunu bilmiyordum. İçimdeki tüm gücü bir şekilde desteklemem gerekiyor. Ve şimdi bu benim güzel vuruşumdu. Makaronum ikiye paylaştı. Ah hayır, dörde sanki. Ben devam edeceğim çünkü duramıyorum resmen. İşte bu kadar. Ben doydum. Şimdi ise geri dönebilirim. Martin, kendin yiyebilirsin. Harika, ben de zaten acıkmıştım. Krema ile başlayacağım. Nasıl olmuş? Harika, çok lezzetli. Kızlar bir şeyler planlıyor sanki. Peki ne yapacaklar? Ah hayır Martin. Başın belada sanki. Yüzün zaten siyah oldu. Yoksa bu krema mı? Bu hiç de komik değildi. Artık her şeyim kirli ve cupcake'im de mahvoldu. Ah, üzerindeki krema hala lezzetli. Sizinle paylaşmayacağım. Bu arada ben de çubukları...
No.
Oh, tutamıyorum. Belki de böyledir.
No.
Hayır mı?
Oh.
Tekrar deneyelim. Tamam öyle olsun. Ben böyle yiyeceğim. İşte bunlar. Oh hayır, düşürdüm. Ya istemiyorum bu çubukları. Onlarsız yiyeceğim. Ellerimle yiyeceğim. Ah evet, çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Martin, burnunda krema var.
Ah.
Oh, teşekkürler anneciğim. Merhaba. Nasıl olmuş gözlerim? Vay canına, çok komik. Son tanesi kaldı ve onu böyle parça parça yiyeceğim. Önce jelibonu, sonra ise gözü. Vay canına, bedeni mavi oldu. Bende ise siyah. Cilde de pembe. Ha, havalı. Vay be çocuklar, bu kez Jill'in pizzası var. Martin'de siyah noodle ve Nancy'de çok tatlı pankekler. Hadi her şeyi deneyin. Vay canına, mükemmel kokuyor. Ve üzerinde yaban mersini var ve ona bayılırım. Harika. Yaban mersini mi istiyorsunuz? Hadi tamam, Jill yakaladın mı? Martin, <laughs> sen yakalayamadın. Şimdi ise ben yakalayacağım. Ah nefis. Bir tanesini de alıyoruz. Baksanıza nasıl yaptım. Herkese gülümse. Ah, <laughs> yakaladım. Sonuncusu kaldı. Vay canına, bu benim için. Şimdi ise size göstereceğim yüzümü. Gördünüz mü, pankek atmamalıydın. Üzgünüm Martin. Sen neden gülüyorsun? Aa, tamam, ben gerçekten noodle'ıma başlayabilirim. Şimdi deneyeceğim.
Ah leziz. O kadar açım ki hepsini bir kere de yemeye hazırım. İşte böyle. Bu çok lezzetliydi. Hayatımın en lezzetli noodle'ı. Vay canına, ne hız ama. Nasıl bu kadar şey sığdı sana? Ah, bu her zamankinden çok kolaydı. Her şeyi bitirdim, bu yüzden Jill devam edebilir. Hadi. Pekala, ilginç bir şey bulmamız gerekiyor. Ha, evet buldum. Pizzayı daire şeklinde yılan gibi keseceğim. Kimse böyle daha önce yapmamıştı. Bu benim kendi yazarın yolum olacak. Ve şimdi ise tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli bir şey. Çocuklar, pizzalı marshmallow çok iyi. Sosisten daha iyi. Bu arada böyle yerseniz 2 saniyede bitirebilirim. Vay canına, elleri pembe oldu. Çok güzel. Vay canına Martin, biz de renklendik. Çocuklar, sizi bekleyen yeni lezzetli yiyecekler var. Jill'in poki çubukları var. Martin'de bir şişe kola. Nancy'de de jelibon adamlar. Her şey havalı görünüyor. İlk kim olacak Nancy? Ben tabii ki hiçbir zaman böyle şey denememiştim. Çok lezzetli ve çok ekşi. Şimdi ise böyle masaya koyacağım ve birer birer yiyeceğim. Acaba böyle ne olacak? Ve son adam. Ay, bu çok ekşi. Tamamdır, süper Jill, şimdi sen. Evet, şimdi tatlı poki çubuklarını yiyeceğim. Ayrıca çilekliler en sevdiklerim. Ah, duramıyorum resmen. Yeah. Aslında biraz daha çilek istiyorum. O yüzden çilek şurubu ekleyeceğim. Ah, evet, nefis bir şey. Ben her şeyi bitirdim ve bu inanılmazdı. Martin, geriye sadece sen kaldın. Yaşasın, şimdi şu kocaman kolayı içeceğim. Fark etmeyeceksiniz bile. Vay be, baksanıza, bu sıvı şeker demek. Ne kadar havalı. Çok tatlı ve kola tadında. Jill, hadi Martin'e bir şaka yapalım. Aynen öyle. Tamamdır. Hey kızlar, bu kadar yeter. Zaten doydum. Ay yeter. Of, bu zordu. Martin, tamamen simsiyahsın. Sense pempembe. Nancy, sen de mavi oldun. Oh, nereye gitti? Jill? Herkes nereye gitti? Merhaba Nancy. İşte Jill geldi. Ve Martin de burada. İnsan haline nasıl geri döneceksiniz? Benim ilk yardım çantamda tam gereken şeyler var. Renk ilacı. Hadi içeceğiz ve her şey geçecek.
Oo, ne oluyor bize? Vay canına, artık normale döndük. Yaşasın. Tebrikler, meydan okumayı geçtiniz. Oley! Vay canına, neredeyiz biz? Aa, hayır, şimdi burada kilitli kaldık. Neyse, bağırmayı kes. Bence burada çok ilginç bir şey var. Mari, sen ne yapıyorsun? Bu çekmeceleri açmaya çalışıyorum. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Bak, orada başka bir şey var. O kutuda bir anahtar olmalı. Hayır, oraya girmeyeceğim. Bunu küçük bir tekerleme ile yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ben çıkaracağım, kahretsin. Ay, orada bir ıslak şey var. Muhtemelen sade bir su. Başaracaksın. Tamam. Bu bir anahtar değil. Bu bir balık. Ne kadar güzel olduğuna baksana. Onu suya geri soksam iyi olacak. Tamam. Zaten başka bir şey buldum. Evet, anahtar. Mari, benimle gel. Kırmızı anahtar kırmızı kasayı açmak için. Bakalım. Ne? Dinamit var. Dinamit mi? Kahretsin, ne yapacağız? Düşünmeliyim. <laughs> Bir fikrim var. Umarım tel kesicilerimi yanında getirmişimdir. Evet, buldum. Mari, kabloyu keser misin? Sen yapsan daha iyi olur. Tamam, ben deneyeceğim. Mari, bu dinamitle patlamam. Bana öyle geliyor ki sarı bir kablo doğru çözüm olacak. Of, işe yaradı. Hiçbir şey işe yaramadı. Ama şimdi fırçanı gerçekten kullanabilirim. Vay be, ne fırçası? Bana da versene. Hayır. Biliyor musun ne var? Gidip daha önemli bir şeyler yapsan daha iyi olur. Ben güçlüyüm. Bu yüzden üstesinden gelebilirim. Ne var orada acaba? Aa, bu sadece bir jelibon. Oldukça lezzetli bu arada. Ama şimdi anahtara gitmem lazım. İşte bu. Ay! Ve hiç bırakmak istemiyordum onu. İşte bu Mia. Aç kasayı. Aferin ama kendin aç. İşte onu. Aa, tamam anladım, teşekkürler. Ay! Bu da ne böyle? Küçük bir şey.
Wow.
Artık tüm yüzüm parlıyor. Harika. Havalı bir makyaj yapabilirsin. Ne makyajı ya şimdi? Bir sonraki anahtarı arasan iyi olur. Hadi bakalım.
Acaba ne bu böyle hareket ediyor? Belki dinozor mu? Veya timsah? Hayır, çok büyükler. Hadi ne olduğuna bakalım. İşte bu. Daha önce hiç gerçek bir bukalemun görmemiştim. Çok tatlı. Sanırım onu dinlenmeye göndereceğim. Bana anahtar lazım. İşte bu. Yeşil kasayı açma zamanı. Tam zamanı. Ne olduğunu merak ediyorum. Bu para silahını nasıl kullanacağım? Vay canına, ne kadar çok para var. Ve hepsi benim için. Kendimi dünyanın en zengin kızı gibi hissediyorum. Harika. Marie, her güzel şeyin bir sonu vardır. Paramı geri ver ve kendin de git anahtarı al. Ya biraz daha yakından bakarsam her şeyi görüyorum. Tamam, dürüst olmak gerekirse anahtarı almam gerekecek. İçinde hoş bir şey var. Kinetik kum gibi görünüyor. İşte bu. Anahtarı buldum. Evet. Mavi kasayı açma zamanı. Bu ipi çekerse ne olacağını merak ediyorum. Vay canına, o ev bir sürü Orbeez topları getirdi. Biraz daha çek, bu harika. Müthiş. Ben tüm Orbeez topların gerçek kraliçesiyim. Harika. Aa, vay be, görünüşe göre yeni bir anahtar var. Almanın zamanı geldi. Ne bu acaba? Hey, bunlar solucan. Tamam, anahtarı alıp bir daha o şeye dokunmamalıyım. Aa, berbat. Şimdi kusacağım. Mari, kurtar beni. Of, her şeyin kendiliğinden çözüldü. Pembe bir kasamı açabilirim. Ne var orada? Aa, vay be. İçinde pembe ama hiç de sevimli olmayan köpük var. Bence bu süper. Evet, çünkü ben böyle yapabilirim. Çok eğlenceli. Mari, anahtarı alma sırası sende. Solucanlardan sonra elleri oraya sokmak daha da korkutucu. Ay, orada yine kötü bir şey var. Ama anahtarı almalısın. Hadi. Tamam. Ne bu ya?
Bu bir göz. Evet, bu bir göz. Jelibon ve çok lezzetli. Hey, neyin var senin? Bu sadece şeker. Anahtarı aramaya devam et. İşte bu. Oley. Mavi kasanın zamanı geldi. Mia, sana bu düğmeye basma fırsatını vermek istiyorum. Tamamdır. Ay. Berbat. İyi ki ben bastım düğmeye. Aksi takdirde o mavi iğrenç şeyin altında durmak zorunda kalacaktım. Tamam, bir sonraki anahtarı almaya gidiyorum. Bu ne böyle? Ey, saçlar iğrenç. Ya neden bu iğrenç şeyi attın bana? Bunu bilerek yapmadım. Aptal anahtar nerede ya? Ah, işte burada. En karanlık kasayı açmanın zamanı geldi. Hey, aslında sen açmalısın. Hadi. Vay be, meğer en güzel şeyler en karanlık kasada bulunuyormuş. Al bakalım, afiyet olsun. Teşekkürler. Leziz. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Ya bana biraz verebilirdin. Ah, özür dilerim. Gerçekten çok iyiydi. Belki sonrasındaki de güzel bir şey olur. Önce anahtarı bulmalıyım. Hey, bu sümüksü bir şey. Çiğ yumurtaya benziyor. İşte bu. Bakalım sarı kasada ne varmış. Mia, açmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Ama sana izin vermeyeceğim. <laughs> Çekil yolumdan. Şaka yaptım. Belli ki orada harika bir şey var. Vay be! Bu tüyler. <laughs> Vay canına, civcive benziyorsun. Çok komik. Komik bir şey yok burada. Gülmeyi kes. Gidip son anahtarı alsan iyi olur. Pekala tüylü şey. Tamam. Bunlar son bir şey. Ne ya bu? Ne bunlar? Aa, kurtçuk. O anahtarı bir an önce çıkarmalıyım. Neredeyse korkudan bayılacaktım. Umarım o kasada güzel bir şey vardır. Yazık. Bakalım. Yaşasın, bu bizim özgürlüğümüzün anahtarı. Challenge'ı geçtik. Dışarı çıkmanın zamanı geldi. Harikaydı, başardık. Evet.